Ne oluyor? Sakın bana bir şey kaybettim deme yine.
Ay yok, ben bir şey kaybetmedim de Süreyya cadısı yolunu kaybetmiş. Sabah evin önündeydi.
Ne? Ne, ne diyor?
Anlamadım ki ben de, tehdit etti beni şuursuz manyak.
Tehdit etti seni. Ne, ne diye?
Ay bir şey söylemedi de işte tatlı hayatınızı mahvederim, geleceğiniz parmaklarımın ucunda falan öyle bir şeyler geveledi. Kafayı yemiş ya. Biz sanki kendimizi sadrazam soyundan geldik diye sattık da millete. Neyimiz varsa ifşa edecek.
Başka bir şey söyledi mi?
Yani bir şey demedi. Ben de ne istiyorsan onu yap dedim. İyi yapmışım ama değil mi?
İyi yapmışsın ablacığım, aferin. Vermişsin ağzının payını.
Yani işte önemli bir şey yok. Sen de bil istedim. O yüzük skandalından sonra attığım her adımı sana rapor etmeye karar verdim.
Aferin ablacığım. Ha bu arada bu oda meselesini çözeceğim yakında, haberin olsun.
<laughs> Abla vallahi mı ya?
Vallahi tabii. Ya ben hani bir ayıp ettiler, kendileri anlarlar, düzeltirler diye bekledim ama kimsenin bir şey anladığı yok görüyorum ki. Sen burada dururken ben öyle yukarıda rahat rahat yaşayamam.
Ablam benim ya.
Kardeşim kimseye ezdirmem ben.
Sen hiçbir zaman beni ezdirmedin ki zaten. Sen bana sadece abla değil, anne vekili de oldun. Senin sayende annemizin mezarında rahat uyuduğuna eminim abla.
Evet. Tamam ablacığım, konuşuruz sonra.
Tamam.
Neredesin sen? Yerini söyle çabuk, geleceğim.
Oo, mesaj yerine çabuk ulaşmış.
Adresini ver, yanına geleceğim diyorum.
Adres mi kaldı kızım artık ya? Sosyeteye gelin oldun, hala kendini güncelleyemedin. Konum yolluyorum şimdi.
İyi.
Tamam, konum geldi hadi.
Ya benim içim hiç rahat değil.
Ya saçmalama. Rahat olmayacak bir şey yok. Kaydı vereceğiz, parayı alacağız. Pat pat. Kayıtında değil mi? Güzel. Buyurun.
Bununla mı gideceğiz?
Bununla gideceğiz tabii. Yadigar. Aslan parçası. Bak şimdi izle. Konfor, güç, hız.